Merhaba arkadaşlar, bir basketbol maçında A takımı B takımından 8 sayı öne geçtikten sonra, yani B takımının attığı sayıya x dersek A takımı x artı 8, A takımı attığı sayı kadar, o halde 2 ile çarpalım, 2x artı 16, B takımı attığı sayının 2 katı kadar, yani 2x kadar atarsa arkadaşlar 3x sayı atmış olur. Son durumda maçta galip gelen 6 sayı farkla galip geldi. Yani mutlak değer içerisinde 3x eksi 2x artı 16 eşittir 6 eşitliğini sağlamamız gerekir. İfadeyi düzenleyecek olursak x eksi 16 eşittir 6. Eğer x eksi 16 mutlak değer içinde 6'ya eşitse x eksi 16 6 olabilir veya x eksi 16 eksi 6 olabilir arkadaşlar. Buradan da x eşittir 22 ve x eşittir 10 değerini bulmuş olacağız. Arkadaşlar x yerine bakın 10 yazarsak A ve B takım arasındaki puanlara bakalım. 10 yazarsak arkadaşlar 36'ya 30, 22 yazarsak 44, 60'a 66 sonucunu bulacağız. Buna göre galip gelen takımın attığı toplam sayı arkadaşlar. Bakın burada 36 galip geldi. Burada 66. 36 ve 66 olabilir ama 78 olamaz. Cevabımız 1 ve 2 B seçeneğidir. Başarılar.